Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle altında kedi dili bisküvisi, üzerinde salepli şahane kreması ve son olarak harika vişneli sosu ile çok güzel bir borcam pastası yapacağız. Bu tarifi ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle tatlımızın muhallebisini hazırlayarak başlayalım. Bunun için bir tencereye 4 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı mısır nişastasını alıyorum. Daha sonra üzerine bir yumurta sarısı ve klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağı toz şekerini ilave ediyorum. Yine 200 mililitrelik su bardağı ile 5 su bardağı yani 1 litre de sütüm var. İlk etapta sütümden bir miktar ilave ederek malzemeleri bir çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum. Malzemeler iyice karıştıktan sonra kalan sütü de ilave ediyorum ve şöyle bir karıştırıp pişirmek üzere ocağıma alıyorum. Ve muhallebiyi kısık ateşte sürekli karıştırarak pişirdim. Şimdi sık sık karıştırmayı ihmal etmeden ilk sıcaklığı gidene kadar yaklaşık 15-20 dakika kadar bekletiyorum. Evet, muhallebimiz beklerken biz de bu arada kedi dillerini ıslatacak olduğumuz sütü hazırlayabiliriz. 1,5 su bardağı sütü bir kaseye aldım ve içerisine bir paket vanilya ilave ederek güzelce karıştırıyorum ve şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Bu arada muhallebiyi yaklaşık 20 dakika kadar sık sık karıştırarak soğuttum. Şu an tamamen soğuk durumda değil fakat ilk sıcaklığı çıkmış durumda. Şimdi içerisine 2 paket vanilya, 2 yemek kaşığı salep ve 1 paket krema ilave ediyorum. Ve şimdi mikserin yüksek devrinde yaklaşık 2-3 dakika kadar çırpıyorum. Ve 2-3 dakikanın sonunda harika bir kıvam aldı gördüğünüz gibi. Kıvamını sizlere yakından da gösteriyorum ve tatlımızın kreması da hazır. Evet, şimdi görmüş olduğunuz kedi dili bisküvileri hazırlamış olduğum vanilyalı süte batırıp çıkartıyorum ve büyük boy dikdörtgen borcama diziyorum.
Ve bir kat dizmiş olduğum bisküvilerin üzerine hazırlamış olduğum kremayı boşaltıyorum ve düzeltiyorum. Daha sonra tatlımı iyice soğuyana kadar buzdolabına kaldırıyorum. Evet, şimdi tatlımızın sosu için küçük bir sos tenceresine üzerinde 3,5 su bardağı süt yazan pudinglerden bir paket vanilyalı pudingi alıyorum. Klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 2,5 su bardağı hazır vişne suyum var. 3,5 bardak değil de 2,5 bardak kullandım. Vişne suyundan bir miktar ilave ettikten sonra malzemeleri bir çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum ve daha sonra kalan vişne suyunu da ilave ederek şöyle bir karıştırdıktan sonra pişirmek üzere ocağıma alıyorum. Ve pudingi kısık ateşte başından ayrılmadan sürekli karıştırarak pişirdim. Altını kapatır kapatmaz güzelce soğumuş olan tatlının üzerine döküyorum. Eşit bir şekilde yaydıktan sonra bir kaşıkla düzeltiyorum. Daha sonra tatlımı bir gece bekletmek üzere buzdolabına kaldırıyorum. Evet, tatlıyı bir gece buzdolabında dinlendirdim. Sizlere de mutlaka bir gece bekletmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi üzerindeki vişneli sosun çatlamaması için bıçağımı her defasında kaynar suya batırıp çıkartarak bir peçete ile kuruladıktan sonra kare dilimler şeklinde kesiyorum. Daha sonra üzerine biraz fıstık serperek süslüyorum. Sizler dilediğiniz malzeme ile süsleyebilirsiniz ya da bu şekilde sade de bırakabilirsiniz. Evet, süslemesini de tamamladıktan sonra hemen bir dilim çıkartarak sizlere yakından da göstermek istiyorum. Ve bu arada belirtmek istiyorum ki çok hafif ve çok lezzetli harika bir borcam pastası oldu gerçekten. O yüzden hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve ben eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugün de bir videomuzun daha sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Takıldığınız noktaları da yorumlarda sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.